Kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomun konusu şiir kitaplarının ne çok az okunduğu, daha doğrusu okunmadığı ve kitap tanıtımı yapacağım. Ee, zaten çok şiir sevenler gerçekten çok severken şiir kitapları pek okunmuyor. Demek ki çok sevenler yok. Ee, şiiri artık kitabından alıp okumalar çok azaldı. Bu konuya temas etmek istiyorum ve şiir kitabını tanıtacağım. Bence şiir inanılmaz duygulara götüren güzel bir okunması gereken kitaplardandır. Günümüzde romanlar yine okunuyor fakat şiir kitapları biraz kenara atılmış gibi. O yüzden böyle bir tanıtım videosu çekmek istedim ve bu kitapları tanıtacağım. Ee, şairi Hızır, Hızır İrfan Önder. Bu son çıkan kitabı. E, dört e, tane kitabı çıktı. Son çıkan kitapla başlıyorum. E, güzel içerikler vardır. Buradan e, birkaç tane şiir okuyacağım, seçeceğim daha sonra. Gördüğünüz gibi e, hayata dair şiirler içeriyor. Sevgi başlığından, kitabın e, adından da belli olduğu gibi Elimden Tutmuyor Hayat adlı kitap. Ee, şöyle. Tabii ki bu yazılar bana göre ince geliyor ama gençlerimiz için bu yazılar oldukça iyi. Ama bana küçük geldiği için okuyacağım şiiri belirlediğimde biraz zorlanacağım. Bu son çıkan kitabı. Ee, üç tanesini kendime ayırdım. Biri Yunus Emre'ye, biri Ömür Eren'e, biri de kendime. Bu da yine sondan ikinci kitap. Güzel şiirler var içinde.
Bu şekilde kağıdı, yazısı, yazılar demin de söylediğim gibi bana göre ince geliyor ama e, iyi. Ben e, çocuklarınkini imzalattırmıştım. Sizler de imzalı isterseniz e, dördü bir arada e, gönderebilirim. E, bilgileri zaten vereceğim açıklama bölümünden. E, ulaşabilirsiniz. Şair kendisi imzalayarak e, sizlere ulaştırabilir. İletişim bilgilerini yazacağım. Bu şekilde e, imzalatmıştım ben çocuklarıma. E, Yunus Emre'ye ve Ömür Eren'e, bir de kendim için. E, bu şekilde ben imzalatarak her zaman bulunduruyorum. E, bu Taşkın Üçlemeler diye bir kitap. Bu da Canan'a Mektuplar. Bu ikinci kitabı çıkan. Bu şekilde sayfası, bakmadım sayfasına ama bayağı bu oldukça kalın. Bunun baskısı biraz daha kuşe baskı veya birinci hamurdan basılmış. Beyaz. Bunu da imzalatmıştım çocuklarıma. E, imzalı olarak aldım. Buradan da e, şiirler güzel. E, bu bazı şiirler T V beşte kendisi okumuştu. T V beş yayınında. E, oradan belki alıntı yaparım ya da kendim okumaya çalışacağım. Bazı seslendirmeler yapılmış. Bu da ilk kitabı. İlk baskısı bu şekilde. Niçin Ağlar Güller Bana adlı şiir kitabı. Bunu da imzalatmıştım ee, çocuklarıma ve kendime imzalatmıştım. Bunların içinden hoş, yani hepsi güzel birbirinde. İçinde bazı Lazca şiirler de var. Ee, ben e, içinden birkaç tanesini seslendirmek istiyorum. Seslendireceğim. Onu da e, videoda bulunduracağım. Şu dört e, kitap sizlere ulaştırabilirim. İsterseniz iletişim bilgileri de Instagram'dan yazabilirsiniz. Şairlerimize destek vermemiz gerekiyor. Ben bu tanıtımı yaparken destek gerektiğini düşünerek yapıyorum. Ee, ulaşabilirsiniz. Ee, dördünden birden gönderebilirim. Son iki tanesi yayın evlerinde mevcut zaten. Yayın evleri internet ortamında satıyorlar. Ee, şu yayın evi Bu. Yayın evinden de internet ortamında ulaşabilirsiniz. İsterseniz ben de ulaştırabilirim. İsteyen varsa toplu alımlarda da yapabilirsiniz. Toplu alımlarda e, fiyatlarda değişiklik olabilir. Hediye vermek isterseniz e, dağıtım yapabilirsiniz istediğiniz gibi. Hem destek vermiş olursunuz hem şiir severler için güzel bir fırsat olduğunu düşünüyorum. Bu tanıtım konusunu burada bitiriyorum ve içinden birkaç tane şiiri okuyacağım. Umarım okuyabilirim. Kanıyor yalnızlığım. Yılların yorgunluğu var isli lambaların gözlerinde. Banklarda sabahlıyor yıldızlar, yanaklarında şebnem. Vefasız gecelerimi buz kesiyor zemheri. Sabahçı kahvesinde kanıyor yalnızlığım. Duydukça mazlumların göğe yükselen ahını, paramparça oluyor ansızın yüreğimin çeperi. Hüznümün tanığı çok, anılarıma sığdıramıyorum çocukluğumu. Savaşı hayat edinen iğrenç dünyadan tiksiniyorum. Aylak bulutlar uğramıyor semtime, kızgın güneşe bakamıyorum. Kan kaybından geçtim artık, sevgi kaybından ölüyorum. Sevgi kaybından ölüyorum. Değerli arkadaşlar, şiirlerimizi garip koymayalım. Sizlerden geri dönüşler bekliyorum. Şimdiden teşekkür ederim. Yeni videolarda buluşmak üzere. Sağlıkla, huzurla, hoşça kalın.